Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Mart 2025 günlerden pazartesi, saatlerimiz 15.55'i gösteriyor. Piyasaların kapanmasına çok fazla bir süre kalmadı ve her yer kıpkırmızı arkadaşlar piyasalarda. Eğer ki dünkü videomu izlediyseniz, hafta sonu yaptığım son videoyu, zaten bu pazartesi gününden başlayarak sıkıntılı durumun devam edeceğini söylemiştim. Şimdi biz bu durumda neler yapabiliriz? Bunu detaylı bir şekilde ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım. Çünkü buralarda doğru hareket etmek, doğru pozisyon almak inanın hayati önem taşıyor. Çünkü para kazanmak bir yana, para kaybetmemek için elimizden geleni yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü dünya büyük ihtimalle dünyadaki bütün piyasalar ayı piyasasına giriyorlar. Ya da şöyle diyeyim, ayı piyasasına girmeye ramak kaldı ve girmemesi için de hiçbir neden yok. Dünya sıkıntılı bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Burada işte borsalarda, kripto paralarda derken kıymetli metallerde bir düşüş olur mu? Onu da inceleyeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Videoma başlamadan önce vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca özel ricamdır. Abone olmadan izleyen binlerce arkadaşım var. Lütfen destek olmak adına abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Şimdi sözü çok fazla uzatmadan niçin ayı piyasasına giriyoruz? Onu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle birinci neden biliyorsunuz Trump. Hafta sonu Trump Fox News'in bir programına katıldı ve burada kendisine bir soru soruldu. Dediler ki 2025 yılında Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi resesyona girecek mi dediler. Trump burada oldukça kaçamak bir cevap verdi. Hayır, resesyona girmeyecek diyemedi arkadaşlar. Peki ne dedi? Böyle tahminlerde bulunmayı sevmem. Şu anda büyük çaplı bir değişim sürecinden geçiyoruz. Dolayısıyla bir geçiş dönemi yaşanıyor dedi. Yani burada sancılı bir süreç geçebilir. Resesyon olabilir veya olmayabilir demedi ama resesyon olmaz da demedi. Bu piyasaların moralini bozdu arkadaşlar ve düşüşlerdeki en büyük etkilerden biri de buydu sanırım. Bakın Nasdaq vadelilere bakacak olursak piyasalarda açılmadı biliyorsunuz. %1.68 şu anda bir düşüş var. Bu piyasa açıldığında daha da hızlanarak devam edecek. Bakın VIX endeksi, yani korku endeksine baktığımızda 18 Aralık 2024'ten beri en yüksek seviyesini gördü arkadaşlar. Bu aralar 26,20 seviyesine kadar geldi. Bu riskli piyasalarda satışları oldukça hızlandıracak bir seviye. Buna özellikle dikkat edin. Peki Trump ne yapmaya çalışıyor? Yani piyasa kötüye gidiyormuş, geçiş döneminden geçiyoruz, her şey olabilir, sancılı olabilir falan diyor.
Hiç kaygılı gibi durmuyor arkadaşlar. Özellikle artık Fed'e de hiç sataşmadığını görüyoruz. Peki Fed'e niçin sataşmıyor olabilir? Çünkü piyasayı karıştıracak açıklamalarda bulunuyor. İşte az önce söylediğinde biz uzun vadeli bakıyoruz dedi. Kısa vadeli bakmıyoruz dedi. Yani uzun vadeli bakmıyoruz, kısa vadeli bakmıyoruz deyince yani bu aralar her şey olabilir anlamını çıkardı piyasalarda. Ve piyasalar korktukça da ne yapıyorlar arkadaşlar? Özellikle riskli varlıklardan, hisse senetlerinden çıkıyorlar. ABD 10 yıllıklarına gidiyorlar. ABD 10 yıllıklarına gittikleri zaman da bakın %1.57 düşmüş. Yani 10 yıllıklara talep gelmiş. 4.25'e gelmiş 10 yıllıkların faizi. Bu faizler aşağı geliyor. Piyasalar bozuluyor. Hisse senetlerinden, kripto paralardan çıkışlar oluyor ve sonuç olarak Powell'ın eli zorlaştırılıyor arkadaşlar. Bir faiz indirimi fiyatlanıyordu ABD'de bundan bir ay önce, yaklaşık bir ay önce. Şimdi 3 faiz indirimi fiyatlanıyor. Çünkü büyüme zayıflıyor, iş gücü gevşiyor ve siz bakmayın piyasaların 3 faiz indirimi dediğine. Bu 4 de olabilir, 5 de olabilir. Çünkü Trump piyasanın bozulmasından hiç endişe duymuyor. Korku istediği kadar artsın diyor. ABD 10 yıllıklarının faizi düşsün yeter diyor. Fed de burada güçleşen eliyle birlikte ülkeyi resesyona sokmamak için faiz indirimlerine başlamak zorunda kalacak. Şimdi 19 Mart'ta Fed'in faiz kararı var. Bakalım burada Fed ne yapacak? Faizleri indirecek mi? Pas mı geçecek? Veya pas geçip güvercin söylemlerde bulunacak mı? İşte piyasalar bunu da bekliyor arkadaşlar ve böylelikle de riskli varlıklardan kaçış aldı başını gidiyor. Şimdi bunu böyle anlattıktan sonra gelelim biz altın tarafına. Bakın böyle sıkıntılı dönemlerde, özellikle VIX korku endeksinin arttığı dönemlerde, sert düşüşlerin beklendiği zamanlarda ki ayı piyasasına girmek üzereyiz, girdik mi, giriyor muyuz diye sadece ben söylemiyorum, dünya konuşuyor. Böyle durumlarda insanlar açık pozisyonlarını kapatmaya çalışırlar ve yatırımcı elinde ne varsa satar zarara girmemek için. İşte bu petrol fonları olur, farklı fonlar olur, altın olur, altın fonu olur, ETF'ler olur. Aklınıza ne geliyorsa satarlar arkadaşlar ve açık pozisyonlarını kapatırlar. O zamanlar bir miktar geri çekilme olabilir. Altın tarafı da bundan etkilenir. Bundan endişelenmeye gerek yok. Bu çok fazla uzun süreli olmaz. Bu düşüşler dengelendiği andan itibaren altın tarafında güvenli liman talebiyle tekrar artışlar gelir. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirmek de sizin için bir şans olarak karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bakın bunu söylerken bugünden yarına böyle oldu değil. Bakın 2900 doların üzerinde hala direnen bir ons altın var. Bu 2850'ye inebilir mi? Evet, geçen seferde 2850 dolardan bir önceki düzeltmede destek bulup yukarı yönlü hareketini sürdürmüştü. Oldu da piyasada kan gövdeyi götürdü.
Daha sert düşüşler oldu borsalarda, kripto paralarda. O zaman altının gelebileceği, en fazla ons altının gelebileceği yer 2720 dolar desteğidir arkadaşlar. Buralara gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama buralara gelirse de buralar alım fırsatı olarak değerlendirilir. Şimdi gram altına baktığımızda yaklaşık 60 TL bir fark var kapalı çarşıyla arasında. Dolar TL'nin ufak da olsa bir desteği gram altına bugün oldu. %0.19 bir yükseliş var dolar TL kurunda. Beklediğimiz yükselişler değil ama her zaman söylediğimiz o basınç birikiyor arkadaşlar ve ufak ufak, bazen de ufaktan biraz daha hızlı olmak kaydıyla yükselişler çok da uzakta değil artık. Bunu da söylemiş olayım. Bu kontrol nereye kadar sürebilir onu da bilmiyorum. Düşüşler dünya tarafında, bütün dünya piyasalarında eğer derinleşirse carry trade pozisyonlarından kopuşlar dolar TL üzerinde daha da fazla baskı yapabilir. Bunu da altını çizerek söyleyeyim dipnot olarak. Buna özellikle dikkat etmenizde fayda var. Çünkü Japonya'nın faiz artırımı neredeyse %100'ün de üzerinde arkadaşlar. Yani Japonya bir faiz artırımına gidecek. Bu da carry trade pozisyonlarındaki kopuşları beraberinde getirecek. Biliyorsunuz Merkez Bankası rezervlerinin oldukça önemli bir kısmının carry trade parası olduğunu da unutmamakta fayda var. Dolar TL üzerindeki baskı ufak ufak alınmak zorunda. Bir devalüasyon olur demiyorum ama bu dolar TL'nin desteği gram altına gelecek arkadaşlar. Yani olmazsa olmaz diyebiliriz. Gümüşe de baktığımızda 32.50'yi takip ediyorduk. Gün içerisinde 32.50 dolar seviyesinin üzerindeydi ons tarafında. Burada da geri çekilmeler başladı. Altına nazaran daha sert düşüşleri gümüş tarafında görebiliriz. Bunu da dikkatlice takip etmekte fayda var. Aşağıda takip ettiğimiz seviye 31 dolar 50 sent seviyesi. Gram tarafında 38 TL'yi takip ediyorduk. Dolar TL desteğiyle şu anda tam sınırda 38 lira 09 kuruş seviyesinde. Burada da düşüşler altından biraz daha fazla olabilir. Ona da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bitcoin'e de bir bakalım. Daha sonra bizim borsamızı değerlendirdikten sonra biz neler yapmalıyız o konuya gelelim arkadaşlar. Bitcoin tarafında kan gövdeyi götürüyor. Bugün de aynı şekilde devam ediyor. Genellikle 82 bin 83 bin dolar seviyesinde gidip gelen bir Bitcoin vardı. Yine aynı seviyelerdeki pozisyonunu koruyor. Daha derinleşebilir mi? Daha da derinleşebilir arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Özellikle senkronize hareket ettiği ABD borsalarıyla birlikte düşüş devam edebilir ve bu düşüş Bitcoin tarafında daha sert olur. Altcoin'lerdeki düşüş Bitcoin'den çok daha fazla olduğunu da söylemek isterim. Bizim borsamıza baktığımızda BIST 100 endeksi 10.500 seviyesinin üzerinde kalamadı. Bir miktar aşağı geldi. Şu anda yatay negatif diyebiliriz. %0.17 bir geri çekilme var.
Bugün için yataya bağladı diyebiliriz. İlerleyen saatlerde neler olur bilemiyorum ama takip edeceğiz arkadaşlar. Bakalım 10.500 seviyesinin üzerine atıp yine bu seviyeden kapanış yapabilecek mi? Çünkü bu çok önemli olacak. Hem yükselişlerin devamı açısından hem de yeni yatırımcı gelmesi açısından önemli olacak. Şimdi arkadaşlar bakın Morgan Stanley ne demiş arkadaşlar? Kısa vadede S&P 500'de düşüş bekliyorum demiş. 2025'in ilk yarısında 5500 puana gerilemesini, ardından 2025 yılının sonunda da 6500'e çıkmasını bekliyorum demiş. Şimdi bu tür söylemler aslında piyasada yatırımcının kafasını da karıştırmıyor değil arkadaşlar. Çünkü borsa zaten çıkış yapmaya, ABD borsaları zaten düşüş eğiliminde ve bu tür söylemler de buna tuz biber oluyor. Aynı zamanda Trump'ın hafta sonu yaptığı açıklama da piyasalar için çok sağlıklı değildi. Bir resesyon beklemiyorum deyip piyasaya bir moral vermedi. Her şey olabilir dedi. Bunun nedenlerini de size söylemiştim. Fed'in elini mümkün olduğunca zorlaştırıyor arkadaşlar. Hiç Fed'le alakalı bir şey söylemiyor ama Fed'in elini zorlaştıracak her şeyi yapıyor. Her ne olursa olsun zaten Trump'ın uyguladığı tarifeler tüm dünyada sıkıntıyı beraberinde getirdi. ABD'nin kendi içinde de sıkıntıyı beraberinde getirdi. Orada da enflasyonist ortamın artarak devam etmesi bekleniyor. Az önce de söyledim, büyümedeki zayıflık, iş gücündeki gevşeme faiz indirimlerinin sayısını arttırmak zorunda bırakacak Fed'i. Bu da altına yarayacak ve altın özellikle yılın ikinci yarısından itibaren ons tarafında hızla yükselecek. Dolar TL'nin desteğiyle gram altında yükselişini sürdürecek. 3200 dolar belki de çok mütevazi kalabilir yıl sonundaki ons altın için arkadaşlar, bunu da söylemekte fayda var. Evet, gelelim en önemli tarafına. Biz ne yapmalıyız? Arkadaşlar şu aralar özellikle Mart ayının sonuna kadar kolay TL'ye çevrilebilecek varlıklarda, risksiz varlıklarda kalmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli değil. 12 Mart'ta çarşamba günü ABD enflasyonu gelecek. Bakın bu çok önemli. Ardından ertesi gün perşembe günü üretici enflasyonu gelecek. Bu da çok önemli. Bunlar piyasadaki resesyonla ilgili algıları ya daha yukarıya taşıyacak ya da normale döndürecek. Eğer ki beklendiği gibi gelirse bile piyasalar uzunca bir süre yatayda kalma ihtimali var. O yüzden fırsatlar bitmez arkadaşlar. Videomun başında söylemiş olduğum pozisyonlarını kapatmak isteyen yatırımcılar sert düşüşler devam ederse ki benim beklentim o yönde. ABD borsaları tarafında, kriptolar tarafında o zaman ellerindeki tüm varlıkları satma yönünde hareket edecek yatırımcı çok güzel alım fırsatları verebilir. Bu yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Özellikle volatilite çok fazla olur bu aralarda. Al sat yapmak için çok uygun ortamlar değildir. Kısa vadeli alım satım yapan arkadaşlarımız için söylüyorum. Zarar edersiniz, sattığınız malı da yerine koyamazsınız. Altın yatırımcısı almak için bile beklemesinde fayda var arkadaşlar. Geri çekilmeleri normal karşılamak gerekiyor. Sabırlı olup bu düzeltmelerin kısa sürede kendisini yükselişe bırakacağını bilerek alım fırsatlarını değerlendirecekler. Başka bir seçeneğimiz yok. Piyasa sıkıntılı. Her an ayı piyasasına girilebilir. Uzun süre düşüşler devam edip yatay seyirde de devam eden bir piyasa görebiliriz. Burada da en kolay bu sıkıntıdan çıkacak olan yatırım aracı altındır. Şimdilik gelişmeler ve söyleyeceklerim bu yönde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerle olası farklı ani gelişmeler olursa akşam tekrar birlikte oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.